Gönlümün yarasını eşeledim kanlandı, eşeledim kanlandı. Gönlümün yarasını eşeledim kanlandı, eşeledim kanlandı. Gözlerimin önünde hatıralar canlandı, hatıralar canlandı. Gözlerimin önünde hatıralar canlandı, hatıralar canlandı. Yarası var yarası, bir gönül yarası, bir gönül yarası. Çıra gibi yanayı yüreğimin ortası, yüreğimin ortası. Ettiğim sevdaların ateşine yanarım, ateşine yanarım. Ettiğim sevdaların ateşine yanarım, ateşine yanarım. Şimdi tek başınayım, oturmuşum ağlarım, oturmuşum ağlarım. Şimdi tek başınayım, oturmuşum ağlarım, oturmuşum ağlarım. Yarası var yarası, bir gönül yarası, bir gönül yarası. Sıra gibi yanayı da yüreğimin ortası, yüreğimin ortası. Kapıldım gidiyorum iki ateş arası, iki ateş arası. Kapıldım gidiyorum iki ateş arası, iki ateş arası. Ettiğim sevdalarda oldu gönül yarası, oldu gönül yarası. Eylediğim sevdalar oldu gönül yarası, oldu gönül yarası. Yarası var yarası, bir gönül yarası, bir gönül yarası. Çıra gibi yanayı da yüreğimin ortası, yüreğimin ortası. Ona sevda olalı az gezmedim peşine, az gezmedim peşin. Sana sevda olalı az gezmedim peşine, az gezmedim peşin. Yaktı beni severlerim cehennem ateşine, cehennem ateşin. Yaktı beni severlerim cehennem ateşine, cehennem ateşin. Yarası var yarası, bir gönül yarası, bir gönül yarası. Sıra gibi yanayı da yüreğimin ortası, yüreğimin ortası.
Sevdalıktan yüreğimi yalar, yüreğimi yalar. Yeri sevdalıktan yüreğimi yalar, yüreğimi yalar. Mahşerde suyun olsun gözlerimin yaşları, gözlerimin yaşlar. Mahşerde suyun olsun gözlerimin yaşları, gözlerimin yaşlar. Yarası var yarası, bir gönül yarası, bir gönül yarası. Sıra gibi yanayı da yüreğimin ortası, yüreğimin ortası. Yarası var yarası, bir gönül yarası, bir gönül yarası. Sıra gibi yanayı da yüreğimin ortası, yüreğimin ortası.